Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'la Pakistan Milli Meclis Başkanı Asad Kaiser telefonda Filistin meselesini görüştü. Şentop görüşmede İsrail'in vahşetine son vermek için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde her türlü diplomatik gayreti gösteriyoruz ifadelerini kullanırken Kaiser, İsrail'in bu vahşeti karşısında Müslüman ülkelere mektup göndererek işbirliği çağrısında bulunduk dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, artık İsrail'e dur demek, kararlar, tedbirler almak gerektiğini vurgulayarak, Türkiye olarak Filistinli kardeşlerimizin hürriyet ve adalet mücadelesinde şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da arkalarında kararlılıkla durmaya devam edeceğiz dedi. Filistin'e yönelik kabul edilemez baskı ve şiddeti, Mescid-i Aksa'da ibadet eden kardeşlerimize yapılan saldırıları, Gazze'de bebek, çocuk demeden onlarca sivilin katledilmesine kadar giden İsrail zulmünü gördükçe endişe etmemek mümkün değil. İsrail'in devlet terörü uyguladığını, insanlığa karşı suç işlediğini, masum Müslümanların kanını akıttığını ve dünyanın buna sessiz kalışını teessürle takip ediyoruz. Artık İsrail'e dur demek, kararlar, tedbirler almak gerekiyor. Türkiye olarak Filistinli kardeşlerimizin hürriyet ve adalet mücadelesinde şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da arkalarında kararlılıkla durmaya devam edeceğiz. Pakistan Milli Meclis Başkanı Kaiser ise Türkiye'nin bu konuda bölgede çok güçlü lider konumunda bir ülke olduğu için Filistin meselesinde kendilerine değerli öneriler sunabileceğini belirtti. İsrail'e karşı olan tepkiler diğer ülkelerde de giderek artıyor. Malezya, terörist İsrail'in sivilleri hedef aldığı Filistin'de gerilimin azalması için Birleşmiş Milletler talebi gelmesi durumunda Filistin'e barış gücü kapsamında asker yollamaya hazır olduğunu duyurdu. Bir gazetecinin Malezya'nın Filistin'e barış gücü kapsamında asker yollayıp yollamayacağını sorması üzerine Bakan İsmail, bu Birleşmiş Milletler tarafından karar verilmesi gereken bir konudur. Malezya'nın kendi başına hareket etme durumu yoktur yanıtını verdi. İsmail, Malezya'nın daha önce Birleşmiş Milletler'in talebi üzerine Lübnan, Filipinler, Sudan ve Sierra Leone gibi ülkelere barış gücü yolladığına işaret ederek, Birleşmiş Milletler'in bu konuda bir talebi olması durumunda Filistin'e barış gücü göndermeye hazırız ifadelerini kullandı. Ürdün Temsilciler Meclisi'nde ise hükümetten işgalci terörist İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarına tepki olarak İsrail Büyükelçisi'nin ülkeden kovulmasını, Tel Aviv'deki Ürdün Büyükelçisi'nin de geri çağrılmasını talep etti. Temsilciler Meclisi Başkanı Abdülmunim El-Avdat, Filistin'de yaşanan gelişmelerin değerlendirilmesi için mecliste düzenlenen ve Başbakan Bişr el-Hasavne'nin de hazır bulunduğu oturumda konuşma yaptı.
Avdat, yaklaşık altı saat devam eden ve devlet televizyonundan canlı yayınlanan oturumda, Temsilciler Meclisi'nin tüm üyelerinin imzasını taşıyan ve İsrail Büyükelçisi'nin ülkeden kovulması ve Tel Aviv'deki Ürdün Büyükelçisi'nin geri çağrılmasının istendiği yazının Bakanlar Kurulu'na gönderildiğini bildirdi. Hasavne ise hükümetin gönderilen yazının yanı sıra terörist İsrail'in saldırılarına karşılık başka seçenekleri de değerlendireceklerini ifade etti fakat ayrıntı vermedi. Oturuma katılan yüz üç milletvekili de yaptıkları konuşmalarda İsrail Büyükelçisi'nin kovulması ve Ürdün Büyükelçisi'nin geri çağrılmasının gerekliliği üstünde durdu. Oturum sırasında bazı milletvekilleri Ürdün'ün Filistin'de yaşananlar konusunda resmi pozisyon almadığı eleştirisinde bulundu. Dışişleri Bakanı Eymen Es-Safedi ise bu eleştirilerle ilgili olarak Ürdün'ün Şeyh Cerrah Mahallesi'nde ve Mescid-i Aksa'daki Filistinlilere ilk destek veren ve bu konuda harekete geçen ülkelerden olduğunu ifade etti. Safedi, Ürdün diplomasisi, Filistinli kardeşlerimize destek verilmesi ve İsrail'in pek çok fiiline karşı konulması konusunda katkı sağlamıştır dedi. Ürdün'de halk, terörist İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarına karşı hükümetten ciddi bir tavır almasını istiyor ve bu amaçla bir haftadan uzun süredir gösteriler düzenliyor. Kuveyt ise Çekya'nın büyükelçisini İsrail'e destek paylaşımı sebebiyle Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Çekya'nın Kuveyt Büyükelçisi Martin Dvorak, resmi Instagram hesabından İsrail bayrağı yayınladıktan sonra Kuveyt Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Kuveyt Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Dvorak'ın Instagram hesabından yaptığı paylaşım sebebiyle bakanlığa çağrıldığı ve yaptığının kesin bir şekilde reddedildiğinin kendisine iletildiğini aktardı. Kuveyt'in resmi ve halk düzeyindeki duygularının ciddi şekilde kötüye kullanılması nedeniyle bu davranış kabul edilemez. İfadelerine yer verilen açıklamada, Büyükelçinin eyleminin diplomatik görevin doğasıyla bağdaşmadığı ve diplomatik normlarla Viyana Diplomatik İlişkiler Sözleşmesi hükümlerine aykırı olduğu vurgulandı. Büyükelçinin ise Kuveyt hükümetine ve halkına derin üzüntülerini ifade ettiği ve istenmeyen bir hata ve kişisel bir davranış sergilediği, hükümetinin Filistin'deki üzücü durum konusundaki tutumunu temsil etmediğini vurguladığı belirtildi. Instagram hesabındaki paylaşımını kaldıran Büyükelçi, elçiliğin Twitter hesabı üstünden yayınladığı bildiride paylaşım sebebiyle özür diledi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ise Filistin topraklarında bulunan sivil noktalara yönelik saldırıların kabul edilemez olduğunu söyledi. İsrail'in işgal altındaki Doğu Kudüs ve Gazze şeridinde Filistinlilere yönelik saldırılarına değinen Lavrov, Filistin'le İsrail arasında doğrudan müzakerelerin başlatılması gerektiğini vurgulayarak, müzakerelerin başlatılması için her tarafın şiddeti durdurması gerekiyor dedi. Lavrov, hem Gazze şeridinde sivillerin bulunduğu mahallelere yapılan saldırıları kınıyoruz, hem de elbette Filistinlilerin topraklarındaki sivil noktalara yönelik saldırılar kabul edilemez.
Bunun acilen durdurulması ve müzakerelerin başlatılması yönünde yeterince çağrı yapıldığını düşünüyorum şeklinde konuştu. Tunis'te durumun barış yoluyla çözülmesi gerektiğini belirterek, güvenilir ve kalıcı barışın temeli ancak siyasi müzakereler ve iki devletin kurulması yoluyla atılabilir. Bu ülkelerinde yan yana yaşayan İsrail ve Filistin olması gerekiyor. Pozisyonumuz budur ifadelerini kullandı. Batı tarafında ise işler yine beklendiği gibi. Amerika'nın önde gelen gazetelerinden Washington Post'ta yayımlanan bir analizde, Biden yönetiminin İsrail'e koşulsuz desteğini sürdürmesine rağmen Washington siyasetinde Filistin'e destek veren seslerin çoğaldığına dikkat çekildi. Washington Post gazetesinde İsan Tharoor imzasıyla Biden'ın duruşuna rağmen Amerika'nın İsrail tartışmasının yönü değişiyor başlıklı bir analiz yayımladı. Amerikan Başkanı Joe Biden'ın son dönemde Filistin ve İsrail'de yaşanan gerilimi ele alma şeklinin tüm taraflardan tepki çektiği vurgulanan analizde, Biden yönetiminin dış politikasının böyle bir gerginliğe hazır olmadığı belirtildi. Demokrat Parti içindeki çatlağın büyüdüğünün altı çizilen analizde, Amerika'nın önde gelen Müslüman Amerikan kuruluşlarının da Biden'ın dün düzenlediği Ramazan Bayramı programını boykot ettiğini anımsattı. Biden'ın açıklamalarında bir taraftan gerginliğin azaltılması çağrısı yapılırken, bir tarafta meşru müdafaa hakkı diyerek İsrail'i savunduğu belirtilen analizde, Amerika'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki ateşkes çağrısını da veto ettiği hatırlatıldı. Gazze'de İsrail'in saldırıları sonucu yaşamını yitiren sivillerin sayısının iki yüze yaklaştığı ifade edilen analizde, Washington'da Filistin'e destek sesleri kongrede her geçen gün daha da yükseliyor değerlendirmesine yer verildi. Analizde, bağımsız Vermont Senatörü Bernie Sanders'ın Cuma günü The New York Times gazetesinde yayımlanan ve Filistin halkına destek verdiği makalesinin oldukça ses getirdiğine işaret edildi. Daha önce Sanders'ın Filistinlileri savunmakta yalnız kaldığı belirtilen analizde, artık Sanders yalnız değil, aralarında katı İsrail yanlılarının da olduğu İsrail yanlısı siyasetçiler bile İsrail'in Gazze saldırılarındaki sivil kayıplardan duydukları memnuniyetsizlikleri yansıtan açıklamalar yayımladı. Bazıları ise daha sert çıkarak İsrail'i Washington için tabu bir sözcük olan apartheid rejimi olmakla suçladı ifadelerine yer verildi. Filistin'de yaşananların dünya sahnesinde insan hakları savunucusu olmaya soyunan Amerikan yönetimi içinde önemli bir sınav olduğu vurgulanan analizde, Biden yönetiminin bu konuda köşeye sıkışabileceği belirtildi.